Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Etap 5 tabletinin sorunlarından birinin çözümünü anlatacağım. Etap 5 tableti açarken güç tuşuna bastığımızda hiçbir türlü ışık gelmiyorsa, yani nasıl diyeyim, bataryası çıkarılmış bir telefon gibi hiçbir işlem olmuyorsa ne yapmalıyız? Benim başıma geldi arkadaşlar. 1-2 gün araştırdım. Yoğun bir araştırma sonucunda buldum. Bunu yapmamız gereken aslında çok kolay arkadaşlar. Sürücü imzası kontrolünü kapatmamız lazım. Bunu da burada gördüğünüz gibi başlat, tüm programlar, donatılar, sistem araçları, komut sistemi gibi bunu yaparak halledebiliriz arkadaşlar. Daha sonra tableti fişe taktığımızda, yani USB girişini bilgisayara, diğerine tableti taktığımızda bilgisayarımız ROM atma şeklini tekrar getirip o programla bunu yapabiliriz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sorunu çözebilmişizdir. Bu sitenin linkini de alta koyarım. Başka bir sorun olursa yorumlara yazmayı unutmayın.